Merhaba, benim adım İskelet. Bugün sizlere kısaca iskelet sistemini tanıtacağım. İskelet sistemi insanı ayakta tutan yapıdır. Öncelikle beynimizin koruyucu kaskı olan kafatasımızdan başlayalım mı? Ne dersiniz? Kafatası beyni çevreleyen ve oldukça sağlam kemiklerden oluşan güçlü bir yapıdır. Sekiz kemiğin birleşmesiyle oluşur. Bu kemikler doğumda birbirlerinden ayrı olup birbiri üzerinde kayabilirler. üç yaş civarında tüm kemikler birbirleriyle birleşirler ve sütür adını verdiğimiz girintili çıkıntılı bir yapıyı oluştururlar. Göğüs kafesimizde sevgi dolu kalbimizin koruyucu kalkanıdır. Kaburga, göğüs kemiği ve omurlarla birleşerek göğüs kafesini yapan, sağ ve solda on iki tane olmak üzere toplam yirmi dört tane olan yassı kemiklerinin her biridir. Göğsü çevreleyen göğüs kafesinin paralel kemiklerini oluştururlar. Şimdi sırada birbirimizi sevgiyle kucakladığımız kollarımızı incelemeye geldi. Bu konuda kol bölgesinde tek bir kemiğin yer aldığını söylemek mümkün. Kol bölgesinde humerus isminde tek bir kemik bulunmaktadır. Ön kol bölgesinde ise radius ve ulna isminde bir çift kemik bulunmaktadır. Kolun ve ön kolun hareketlerini sağlayan kaslar bu kemiklere yapışmıştır. Kol, ön kol ve parmak kemikleri uzun kemiklerdir. Her türlü hareketi rahatlıkla yapabilmek için elde irili ufaklı yirmi yedi tane kemik vardır. Birlikte dörder kemiğin düzensiz gibi görülen bir şekilde iki sıra teşkil etmesiyle sekiz kemik bulunur ki bunlara el bileği kemikleri denir. Avuçta beş tane metakarpal denen el tarak kemikleri vardır. Eğlenceli bir şekilde dans etmemizi ve kıvrak hareketleri yapabilmemizi sağlayan omurgamızda sıra. Omurga, kafatası ile kuyruk sokumu arasında yer alan omur adlı kemik parçalarından oluşur. Simetrik bir dizilim halinde olan omurların arasında disk ve faset eklemler bulunur. Bu eklemler omurganın dayanıklılığını ve esnekliğini artırırken omurgaya hareket kabiliyeti de kazandırır. Şimdi sırada leğen kemiğimizde. Hmm, ya da diğer adıyla kalça kemiğimizde. Çalkala çalkala çalkala. <clears throat> Kendimi kaybetmişim. Neyse, şimdi konumuza dönelim. Leğen kemiği omurganın belin altındaki kısmı sağrı ya da sakrum ile uyluk ya da femur arasında yer alan bir çift kemiktir.
Aslında ilium, ischium ve pubis denilen üç kemiğin birbiriyle kaynaşmasından oluşur. Çocukluk döneminde üç parça birbirinden kıkırdak dokusu ile ayrılır. on beş on altı yaşlarından sonra ise tam olarak kaynaşırlar. Sırada yürümemizi ve koşmamızı sağlayan bacaklarımızda. Kalçadan dize kadar uzanan bölüme uyluk, dizden ayak bileğine kadar uzanan bölüme ise baldır adı verilir. Uyluk iskeletini, uyluk kemiği diğer adıyla femur, baldır iskeletine ise iç yanda bulunan ka- kaval kemiği diğer adıyla tibia ile dış yanda yer alan kamış ya da baldır kemiği diğer adıyla fibula oluşturur. Son olarak ayaklarımızı tanıtacağım. Ayak bileği kemikleri ossa tarsi, topuk kemiği, aşık kemiği, sandal kemiği, zar kemik ve üç tane konik kemik olmak üzere toplam yedi tanedir. Ayak tarak kemikleri ossa metatarsi ayak tabanıyla ayak sırtını beş tane uzun kemik oluşturur. Birinci metatarsal kemik diğerlerine göre daha uzundur. Bunun nedeni yerden kalkışta ağırlığı taşıdığı içindir. Ayak parmak kemikleri ossa digitorum pedis ayaklarda parmakların iskeletini oluşturan kemiklerdir. Baş parmakta iki tane, diğer parmaklarda ise üç tane kemik bulunur. Bunların hepsinde aralarında yer alan eklemler yer alır. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.